Evet, iki milyon yedi yüz bin nüfuslu Slovenya'nın başkenti Ljubljana ilk görüşte aşk, aşkların şehri manasını taşıyor. Ve Ljubljana Kalesi'nden şehrin genel bir görüntüsü burada. bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığına kavuşan Slovenya, esasen bin yıldan bu yana devlet geleneği taşıyan Sloven halkından oluşuyor. Yugoslav Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz doksan birde dağılmasından sonra esasen Mareşal Tito'nun da öldüğü kent burası, Ljubljana. Şu anda kaledeyiz ve Ljubljana Kalesi gerçekten iç avlusuyla da bir o kadar güzel. Yemyeşil bir kent Ljubljana, başta onu söyleyebilirim, yemyeşil bir kent. Sava Nehri Tuna'nın en önemli kollarından bir tanesi, Ljubljana'nın içinden geçiyor. Şu kalenin güzelliği, bu da şehrin güzelliği. Şöyle bir baktığımız zaman şehrin güzelliğine bir ucu Jasenice tarafı, bir kısmı Maribor tarafı. Ama hava bugün biraz burada soğuk. Ljubljana Kalesi ve iç avlusu. Aşağıdan bir feniküler sistemle buraya çıkılıyor. Etrafı kafelerle dolu. Aşağı yukarı üç dört kat merdiven çıktıktan sonra fenikülerle geldikten itibaren bu kaleye ulaşma imkanı mevcut. Kale görsel olarak iyi bir tasarımla inşa edilmiş. Sonra restore görmüş. Aşağısı Sava Nehri. Tuna'nın en önemli kollarından bir tanesi Sava Nehri. Ljubljana, Sava Nehri'nin iki yakasına kurulmuş bir şehir ve şu anda aşağıda bir bit pazarı var. dört euro karşılığında kişi başı iniş ve çıkışlı bu feniküler sistemden buradan istifade etmek suretiyle Ljubljana'ya gelebiliyoruz, kaleye gelebiliyoruz. Ljubljana, Zagreb Avrupa otoyolu üzerinde A bir üzerinde bulunan bir kent. Şehrin nüfusu iki yüz seksen bin ve hemen Alplerin güneyinde Avusturya'nın Klagenfurt şehrine ve Graz şehirlerine çok yakın mesafede, Bled Gölü'ne elli kilometre mesafede yine çok güzel bir kent. Tam karşıda zaten Avusturya Alplerini görüyoruz şu anda.
Slovenya'nın kalbi Prizren Trg, yani meydanı olarak geçiyor burası. Aslında şehrin tam da kalbi. Buradaki Francis Kilisesi Ave Gratia Plena törenler için ideal. Aslında Jose Plečnik'in Ljubljana'daki mimar olarak damgası bir noktada Barcelona'da Antoni Gaudi'nin de eserine verdiği değer kadardır. Burada gerçekten Jose Plečnik hemen her yerde etkisini gösteriyor. Biraz ileride Ejderhalı Köprü ve buradan yine kaleye giden dokuz yüz yıldır Ljubljana'yı süsleyen bu kale ayrı güzellikleri. Hemen burada şair Prizren'in bir heykeli, şehrin ana kalbi burası. Tam meydan. Tam meydan burası. Prizren heykeli. Prizren Trg yani meydanı ve buradan şimdi Ejderhalı Köprü'ye. Yaklaşık elli bin öğrenci var Ljubljana'da. Avrupa'nın en genç nüfuslu başkenti burası. Nüfusunun iki yüz seksen bin olduğunu düşündüğümüze göre elli bin öğrencinin olduğu bir başkent düşünün ki şehrin nüfusu ne olsun ona göre. Evet. Şimdi Prizren meydanıyla hemen altın Sava Nehri ve bu bölgede Ljubljana'da e, kafelerin olduğu bölüm. Kalenin biraz altı sayılabilir burası. Ejderhalı Köprü ile şehrin ana köprüleri üzerinde bulunan bir yer burası. Ljubljana zaten Avrupa'nın en butik başkentlerinden bir tanesi. Şöyle baktığımızda hemen burada Sava Nehri. Burası Sava. Tuna'nın en önemli kollarından bir tanesi. Benim sol tarafım Francis Kilisesi'nin olduğu kısım. Slovenya Protestan bir şehir. Evet, buraya hemen Sloven bayrağını işlemişler. Nakış gibi. Hemen arkamda katedrali görebiliriz. Gerçekten çok renkli bir yer.
Evet, Sava Nehri kıyısındaki güvercinler yuva kurmak için çal- topladıkları çalı çırpı ve alışmışlar buraya. Hemen sağ tarafımda Ljubljana'nın bit pazarı var. Ve Sava'nın ikiye böldüğü kentin muhteşem bir görüntüsü var burada. Ljubljana Kalesi'nin hemen altına kurulmuş olan kentin ikiye bölündüğü yer burası. Sava Nehri ile bölünüyor. Şu anda bit pazarı istikametine yürüyorum.
Ja, in kaj, to bo vse rešilo, kaj?
Bayağı bir mesafe bit pazarı. Antikacılar, el yazması kitaplar, biblolar, bıçaklar, tablolar, danteller, eski paralar, gümüşler, yüzükler, seramikler, fincanlar. Ljubljana'nın kafeler bölgesi. Tam kalenin altında iki cadde buranın merkezi konumunda. Ve şu anda kafeler bölgesine giriş yaptıktan sonra Fransız Kilisesi'ne doğru yürüyorum. Hemen sol tarafım Sava Nehri. Sağ tarafımda kalenin surları yükseliyor. Ve muhteşem görselde evler, kremalı pasta gibi her yer. Evet, Aziz Francis Kilisesi ve Prizren Meydanı karşıda. Pembe kilise buranın meşhur kilisesidir. Prizren Kilisesi.
Güney Slavları olarak adlandırılıyor Slovenler. Zaten Yugoslavya'da Güney Slavları demekti. Hemen bu sol tarafım Sava Nehri. Şehri ikiye bölüyor. Evet, bütün kafeler dolu neredeyse. Hemen bu sokaklardan da tarihi meydana çıkıyoruz. Kalenin alt abaralarından bir arka sokaklarda yine aynı şekilde çok güzel. Kenti dokuz köprü birbirine bağlıyor. Bu köprülerden bir tanesi çok önemli. Dragon Bridge olarak geçiyor ve Ejderhalı Köprü. Üzerinden araçların da geçtiği bir köprüdür o. Evet, şimdi Prešeren Meydanı'na ulaşmış durumdayız. Aziz Francis Kilisesi ve o tarihi köprülerden bir tanesi. Hepsi fil ayaklı yapılmış bu köprülerin ve Sava Nehri'nde dörtlü beşli geçiş imkanı sağlayan köprüler. Evet. Bu şekilde.